Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün abone ol butonu yapabileceğinizi göstereceğim. Bu videoların altında böyle çıkan abone ol tıklama butonu. Direkt başlayalım. Şimdi ilk olarak kendi kanalınıza girmeniz gerekiyor. Fakat girerken farklı bir hesapla girmeniz lazım. Çünkü kendinize abone olabilmeniz lazım. Bu videoyu 20 ya da 30. kez çekmişimdir. Abartmadan diyorum. Bir like atarsanız çok sevinirim. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirtin. Şimdi direkt videoya başlayalım. İlk olarak bir kere SS alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar abone oluyoruz. Abone olduktan sonra da bir kere SS alıyoruz. Daha sonra da zili açıyoruz. Ve bir kere daha SS alıyoruz. Şimdi çıkıyoruz. YouTube'dan işimiz bitti. Chrome üzerinden de bir tane image bulmanız gerek. Bunun gibi. Bu ok da olabilir. Yani şöyle bir şey de olabilir. Fark etmez. Siz bulacaksınız. PNG olarak yazarsanız arka planı silinik olarak bir şekilde indirirsiniz. Şimdi arka plan silicisi uygulamamıza giriyoruz. Bunu Google Play üzerinden bedava bir şekilde indirebilirsiniz. Daha sonra buradan çekmiş olduğumuz SS'lerin istemediğimiz yerlerini sileceğiz. İlk başta burayı siliyorum. Görmüş olduğunuz gibi alttan ve üst taraftan kısıyorum. Evet, şimdi bunu kaydedeceğim. En fazla alttan ve üst tarafından bu şekilde bu kadar kısalabiliyor. Biraz mavi taraf gözüküyor ama şimdi orayı da halledeceğiz. Kaydettikten sonra burayı da alıyorum ve işlemim bitti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Bunu şimdi kaydediyoruz. Diğer SS'lerimize de aynı şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, sonuncusunu da yapıyorum ve işlemimiz bitti. Daha sonra KineMaster programımıza giriş yapıyoruz. Master programına girdik. Bir tane proje açacağım. 16'ya 9 olarak açıyoruz. KineMaster programını eğer kullanmayı bilmiyorum diyorsanız ekranın sağ üst köşesinde çıkan i butonuna tıklayarak KineMaster'ı nasıl kullanabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi medya kısmına giriyoruz ve buradan bir tane arka plan ekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi beyaz bir arka plan ekledim. Bunu biraz 6 saniye kadar uzatacağım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi 6 saniye uzunluğunda olacak. Şimdi tabii bunun süresini siz kendinize göre ayarlarsınız. İsterseniz 10 saniyede yapabilirsiniz. Ben 6 saniye yapacağım. Şimdi bunun arka planını yeşil yapacağım. Tek bir renk olması aslında yeterli. Kırmızı veya mavi olması önemli değil. Ama burada önemli olan arka plandaki renkle ön tarafta olan cismin, rengin her neyse zıt renkler olması. Yani şöyle düşünebiliriz. Arka taraf yeşilse ve siz ön tarafta kaldırmak istediğiniz şey de yeşil renkteyse o zaman ikisini birden kaldıracak. Yani arka tarafın zıt bir renk olması gerekiyor. Şimdi buradan arkadaşlar burayı tamamladık. Genel olarak yeşil kullanıldığı için, green screen kullanıldığı için ben de yeşili dönüştürdüm. Katmana tıklıyoruz ve buradan medyaya geliyoruz. Evet arkadaşlar, buradan abone ol ekliyoruz. Daha sonra bu abone ol eklemiş olduğumuz şeyi 2 saniyeye kadar indiriyorum ben. Dediğim gibi siz süresini kendinize göre ayarlayın. Son olarak da son zili açık olan şeyi ekledim. Şimdi bu kısımdan gelip fazlalığımızı silelim. Burada üst üste binmişler. Görmüş olduğunuz gibi bu üst üste binmeyi kaldırmak için şöyle biraz yana çekiyorum. Bu sefer bunun üstünde şöyle bunu da yana çekelim. Arada fazla bir boşluk kalmaması için yakınlaştırıyorum. Aradaki boşluğu kapatalım diye. Burada biraz sanki bir boşluk oluşmuş. Kapandı gibi. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bunu biraz küçük yapıyorum. Alt taraftan gelebilir. Şu taraftan gelsin. Şimdi buna hareket eklememiz lazım ki tıklamış gibi gözüksün arkadaşlar. Bunu ilk olarak videonun sonuna kadar uzatalım. Şu son kısımda fazlalık kalmış görmüş olduğunuz gibi. Bu yeri silmek için üstüne tıklayıp silecektim ama herhalde çok tamam. Burayı da hallettik. Şimdi buraya bir hareket eklememiz gerekiyor. Hareket ekleyebilmemiz için anahtar işaretine tıklıyoruz soldaki çöp kutusunun üstünde hemen.
Şimdi mantık şu şekilde, ben bir kere istediğim yere götürüyorum. Daha sonra zaman çizelgesi bölümünü istediğim saniyeye götürdüğüm zaman o saniyeye kadar ne yapacağını, nereye gideceğini anlıyor. Örnek olarak göstereyim sizlere. Şimdi ben başlangıcım burası, görmüş olduğunuz gibi zaman çizelgem de en başta şu an, ortada veya başka bir yerde değil, en başa aldım. Diyoruz şimdi. Başlangıcımız burası, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu ileriye götüreceğim ama ne yapıyorum? Önce ileriye geliyorum. Yani kaçıncı saniyeye nerede tam olarak tıklaması gerektiği yere gelmem gerekiyor. Şimdi bakın tam burada abone olundu yerine geliyor. Tam tıklaması gereken yer şurası yani. Bir tık geriye geldim, evet. Şimdi buradan oynatıyorum. Abone ol üzerine getirdim. Şimdi izleyelim. Buradan görmüş olduğunuz gibi abone olundu olarak gözüküyor. Şimdi devam ediyoruz anahtara. Şimdi arkadaşlar tekrardan geliyorum. Bu kısımda da zil açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi zili üstüne getirmemiz için tam ucuna geliyorum. Bakın bir tık ilerisi zil açıldı. Bir tık gerisi zil açık değil. Şimdi buradan arkadaşlar tam üstüne gelip tekrardan hareket ettiriyorum ve zil butonu üzerine getiriyorum tam olarak. Şimdi izleyelim. Abone olun üzerine geldi, tıkladı. Daha sonra zili açmaya gitti. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar zili de açmış olduk. Fakat burada eksik olan şey ses efekti. Ses efektini de arkadaşlar uygulama içerisinde bulunuyor. Mağazaya giriyorsunuz. Alt kısımda müzik sembolüne tıklayıp buradan ses efektler kısmından onu bulmanız gerek. Buradan arkadaşlar bunu indiriyorsunuz. Zaten 89 kilobayt, çok az yer kaplıyor. Daha sonrasında ses kısmına tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar indirmiş olduğunuz ses efektleri gözüküyor. Ben buradan şu sesi alacağım. Buradan dinleyebilirsiniz. Evet, ikinci sesi aldım. Tam tıklamış olduğu yere gelip oraya sese eklemem gerekiyor. Şimdi bakalım. Evet, tam şu kısma sese eklemem lazım. Şimdi getirelim. Şu şekilde. Pardon. Bir daha izleyelim. Biraz daha geç olması lazım. Biraz daha geriye getiriyorum. Bir tık daha geri. Sanki.
Evet, burada da sesin olması lazım tam tıkladığı zaman. Bunu bir kere sesimizin üstüne tıklayıp çoğalt dedim. Sol üst taraftan. Şimdi tam tıkladığı yere gelip biraz yakınlaştırayım. Evet. Bu kısma sesimizi koyuyorum. Şimdi izleyelim. Oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sağ üst tarafa tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar export tıklayarak videomuzu galerimize kaydedebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir tane resim ekledim. Şimdi buradan nasıl o arka taraftaki yeşil şeyi nasıl kaldırabiliriz onu göstereceğim videolarınızda. Bu resmi bir video olarak kabul edin şimdilik. Katmana tıkladım. Videomu buldum, koydum. Buradan büyüklüğünü, küçüklüğünü vesaire ayarlıyoruz. Tam diyelim şu alt tarafta çıkmasını istedik. Daha sonra alt tarafa doğru indik. Renkte uygunluğu anahtarını tıkladık. Etkinleştir dedik, gitti. Görmüş olduğunuz gibi. Ama sizin bu arka taraf arkadaşlar kırmızı renkse o zaman buradan gelip kırmızı seçmeniz gerek. Pembe ise pembe. Buradan ona göre rengini değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi benimki görmüş olduğunuz gibi bakın içerisi falan böyle siyah oldu. Çünkü arka planım yeşil renkte olduğundan, arka planım yeşil renkte olduğundan dolayı renkler birbirine giriyor. Bu yüzden de doğru, bakın görmüş olduğunuz gibi hiç gözükmüyor. Doğru olan arka plan rengini seçmeniz lazım. Ben beyazı seçtiğimden dolayı bu sefer beyaz yeri kaldırdı. Şimdi bu şekilde ayarladık. Buradan şeyini de ayarlayabilirsiniz ama şu an iyi gibi zaten. Arkadaşlar buradan bu şekilde şeyini ayarlıyorsunuz. Burada şu an benim için iyi. Bunu bu şekilde kaydedebilirsiniz. Bu şekilde videolarınızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Aklınıza takılan sorular olduysa eğer arkadaşlar yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.